Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Games'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımızda kim var?
Tabii ki de ben varım. Ben kimim?
Yunus Emre var arkadaşlar.
Ben, evet.
Nasılsın Yunus Emre?
Mer Merhaba Adem. Sen nasılsın?
İyiyim.
Buralara çok ısrar sonucu geldim.
Yani evet, birazcık ısrar etmek zorunda kaldım yani.
Lütfen benimle, lütfen, lütfen benimle video çek, lütfen benimle video çek. Ama ben tabii ki de kırmak istemedim arkadaşlar. Lütfen siz de bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ha, beğenmezseniz de mutlu olurum. Ama beğenirseniz daha da mutlu olurum. O yüzden lütfen videoyu beğenin. Adem, sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsun Adem? Ne yapıyorsun Adem?
<coughs>
Mikrofon açık kalmış.
Pardon, pardon. Ben mikrofonu kapattığımı zannettim de. Arkadaşlar yani ben de ne yapayım ya? Videolarla uğraşıyoruz.
Bekar adam. Evet ya, çok çok çok, çok uğraşıyor çok.
Videolarla uğraşıyor. Ha, iş güç yani amına koyayım. La hadi amına koyayım oyunu başlasana artık lan, 2 saattir bekliyoruz. Ay efendim.
Ademre, peki Amerika'daki Amerika'daki
Oğlum ne Amerika'sı? Amerika yok. Amerika ne Amerika?
ha, şey,
Amerika'ya gidersek arkadaşlar bir gün o gün yani biz Yunus Emre ile şimdi bir gün Amerika'ya gidersek şey konuşuyoruz. Amerika'dayken şu Hangover dizisi var ya, filmi daha film serisi.
evet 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 evet, evet.
Aynı onun gibi bir parti yapmayı planlıyoruz ama arkadaşlar umarım bir gün yapacağız yani.
İnşallah inşallah. Peki Amerika'daki kızlar hakkında ne düşünüyorsun?
He. Oo.
Aa!
Gidince göreceğiz yani. Gidince göreceğiz.
Allah Allah.
Bence güzellerdir bence.
Nasıl olduğunu duydun? Duydun nasıl olduğunu
Ben güzel olduklarını düşünüyorum yani. Bir gün la oğlum ne zaman başlayacak lan bu?
Peki şimdi gerçeği söyler misin?
Yunus Emre bize birazcık hobilerinden bahseder misin?
O benim silahla ateş etmek. Ben çok asker olduğum için arkadaşlar.
Ulan ne biçim bir insansın lan sen? <laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar.
Askerim oğlum. Va- vatan için, vatan için.
Ya, ya git.
Allah Allah.
Pardon, tamam tamam, şaka şaka.
Allah.
Arka...
Ben bu kadar ısrar sonucu geliyorum, burada azar işliyorum.
<laughs> Özür dilerim, özür dilerim.
Olmaz mı?
Özür dilerim. Peki ne tür müziklerden hoşlanırsın?
Metin müzik. Caz seviyorum ben. Caz çalmak.
Caz!
<laughs>
<laughs> Tamam. Hadi kaçalım o zaman arkaya doğru.
Ha, arkaya doğru kaçayım. Hadi oyun başladı.
Kaçalım o zaman. Şu tarafa doğru koşuyoruz.
Burada. Buradan yürü aynen.
Hadi bakalım.
Çaprazlama.
Arkadaşlar bu arada nasıl lan?
Alt.
Nereye gider? Tamam. Bak adamla kesişeceğiz. O sandık açtı. Kılıç mılıç çıkarsa yarraydık. Ananı sikeyim. Kılıç çıkmamış herhalde. Bana yumruk mumruk gelmediğine göre daha henüz. Yunus Emre, Yunus Emre neredesin? Ya.
Yürü.
Heh tamam.
Şu şekilde. Ya artık ölmek istemiyorum arkadaşlar çünkü of. Ya amına koyayım.
Of, ne oldu, ne çıktı?
Kılıç lazım arkadaşlar. Yani ha, şey diyordum.
Ben balta buldum.
Güzel. Şey diyordum. Survival Games serisini sevdiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın derken yani aşırı güçlendim ben. Ya evet, bunu diyorum yani, yorumlara yazın. Bu seriyi sevdiyseniz, severseniz ki devamını sizin için çekeyim. Iron.
Sevmediyseniz zaten izlenmelerden belli olur.
Gel dostum gel, sana bir şeyler vereyim.
Oha oğlum, bu ne lan?
Ah, al. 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 Al.
Benim üstüme yürü bir bakayım.
Ne?
Bak bu. Buradan bir üstüme yürü.
Aa yapma şimdi 2 saat onun orada. Tamam hadi. Tamam hadi hadi geç geç.
Ya.
Geç yapayım hadi. Ne göstereceğim? Aa! <laughs> Tamam hadi arkadaşlar.
Aa!
Bu kadar şaka yeter. Az laf çok iş. Şimdi düzgün bir sandık bulalım.
Gel buradan buradan.
Nerede?
Buradan buradan gel.
Neredesin? Neredesin? Oo tamam. Geliyorum. Bu şey...
Adam var lan.
Kanki lütfen ölme.
Öldüm.
Lan nasıl ölüyorsun amına koyayım ya? Bir saniyede nasıl? Bir saniyede kaç vurdu adam amına koyayım ya? Adam var.
Vallahi bilmiyorum, hile herhalde.
O orospu çocuğu yeter, ananı sikeyim senin lan.
Ya bunlar hile, gel speed builder atalım ya.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.